Oynanan büyük oyunlar var. Özellikle bunları bozmak da bizlere düşüyor. Çünkü aile yapısı giderek aşınıyor. O kardeşlerimizin, hanım kardeşlerimizin hal ve davranışları içler acısıdır. Bu çok üzücü. Bizler eğer e, bu alanda bir çığır açarsak, hani bilgi paylaşımı olsun, bizim gibi kardeşlerimiz çoğalırsa e, ne olacak? O alandaki insanlar da azalacaktır. Eğer o alanda o insanlar varsa,
Diyarbakır örneğini vereyim mi sana abla? Özür dilerim, sözünü kestim. Diyarbakır örneğini vereyim mi?
buyur ablam.
Diyarbakır'da bir ilkokul öğretmeni e, çocuklara diyor ki bir kapta on tane çilek var. Bu on çileğin beşini yediniz, dördünü de komşuya verdiniz, kaç çilek kalır diye bir soru soruyor öğretmen.
Evet, evet.
Ve çocuklar diyor ki hocam çilek ney? Öğretmenim çilek nedir? Allah Allah diyor. Yani bilmiyor musunuz? Bilmiyoruz diyor. Hiç yemedik. Tamam diyor, hemen o bölgede